Sayın seyirciler, Suriye lideri Beşar Esad Cumhuriyet Gazetesi'ne özel bir röportaj verdi. Uçağı keşke düşürmeseydik dedi. AK Parti cephesinden Esad'a jet hızıyla tepki geldi. Bekir Bozdağ ve Ahmet Davutoğlu Beşar Esad'ı sert sözlerle eleştirdi.
Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad, Cumhuriyet Gazetesi'nden Utku Çakırözer'e o uçağı keşke düşürmeseydik cümlesini kurdu. Esad, Türk uçağına İsrail uçağı sanarak ateş ettiklerini anlattı. Uçağı vuranın da küçük bir uçaksavar bataryası olduğunu tekrarladı.
ومن الإمكانيات السورية التي يعرفون جزء منها ولا يعرفون الأجزاء الأخرى، والتي
Esad röportajda Türk hükümetinin iki ülke orduları arasındaki ilişkiyi kestiğini de söyledi. Hatta suçlamalardan geri durmadı. Eğer ilişki olsaydı Türk tarafı bize uçağı önceden bildirir, biz de ona göre davranırdık.
عندما حاولوا القيام بنفس الشيء بعد اغتيال الحريري وجعلوا من الأداة
Türk tarafının açıklaması gereken temel gerçek bu uçağın özellikle o bölgede ne yaptığıdır dedi. Öne çıkan bir başka ayrıntı Suriye'nin Türk sınırına askeri yığınak yaptığı iddialarını Esad'ın yalanlaması oldu. Ama Türk halkı dostumuzdur ve bizi anlayacaktır diyerek.
أتحدث إليكم في لحظة
Esad görevi bırakması yönünde dünyadan gelen çağrılara da ben koltuğu düşünmüş olsaydım Amerikan talimatlarını yerine getirirdim. Petrodolarların peşinde koşardım. Ülkemde füze kalkanı kurmasına izin verirdim dedi.
كل شيء في الطبيعة مجلس الشعب جوانبه، كل ما تعني هذه الكلمة من معنى.
Esad'a ilk tepki Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ'dan geldi.
وعندما.
Bozdağ, Türk jetini İsrail uçağı sandık açıklamasını inandırıcı bulmadı.
Bunların hepsi bir kamuoyu oluşturmaya dönük yaklaşımlar. Çünkü İsrail uçaklarının o koridoru kullandığı şey yeni vaka değil, sürekli kullanıyorlar. Eğer e, Suriye yönetimi İsrail uçaklarıydı diye vurduysak şimdiye kadar pek çok İsrail uçağının e, böyle bir nedenle e, düşürülmesi icap ederdi.
Mısır'da değerlendirmelerde bulunan Dışişleri Bakanı Davutoğlu da Türk uçağının düşürülmesini cezasız kalmayacak bir suç olarak niteleyip Rusya ve Çin de Şam yönetiminde değişim gerektiğini anladı dedi.